Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ve bugün sizlere takla challenge yapıyoruz. Yanımda taklacı arkadaşlarım var.
Tamam, iyi.
İbo, Ege, Berat ve Doruk.
Ege,
Doğru mu söyledim? Bugün eşek oynuyoruz. İlk challenge'larımız var. Onları yapacağız. Onları yapamayan E sonra Ş harfleri alacak ve kaybedecek.
Ve cezası olarak çöp.
İsterseniz eğer videomuza başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk challenge'ı ben koyuyorum. Challenge'ımız front yani <laughs> ön takladan 180 kitlemek.
Ön takla atıp 180. Kolaydan zora geçeceğiz. Atamayan E harfi alacak. Şimdi hepimiz sıra sıra atalım. At kanka. Hadi İbo. Olmadı.
Arkadaşlar ikinci challenge'ımız ön takla, ardından bir tane daha ön takla atacağız.
Challenge'ımızı kameraya yakınlaştır. Buradan ön takla.
Gel bakalım buraya.
Buradan ön takla atıp buradan bir tane daha atıyor. Hareketimizi İbo göstersin şimdi. Tamam. Göster. Güzel, tamam. Olmadı. Olmadı. E harfi.
Ağlama böyle. Çok olsun ben
Oldu. Ne kim harf aldı? Sen E.
Ben E harfi aldım.
E, E.
Ben de.
Biz harf almadık şu anlık.
Bu da harf almadı.
Bu da harf almadı.
Bu da almadı.
Üçümüz almadık.
Ve challenge'ı bu koyuyor.
Evet.
Çalışımız.
Bir daha.
Şimdiki çalışımız daha deminki gibi diğer trambolinden diğer trambolinden.
Tamam.
Şimdiki challenge'ımız az önceki ön takla gibi değil de yan takladan ardından bir kere yan takla atacağız. Şimdi Harun challenge'ımızı söylesin. Göstersin yani. Başla. Çok iyi.
Bakalım kim harf alacak? Berat at. Oldu. İbo yandı.
İbo E aldı.
Bak.
Gıcırlayacak sıra bende. Gönülümüz geliyor.
Arkadaşlar biz hareket yapamadığımız için şey harfimizi aldık. Ben eş oldum.
Ben de eş oldum. Ben E'yim.
İkisi eş.
Ben E oldum.
Ben de E oldum. Sen? Ben hiçbir şey.
Onun gözü.
Hiçbir şey bu yenilecek.
Ben de hiçbir şey. Şimdi bir diğer hareketimiz ters takla 360 şimdi.
Arkadaşlar şimdi bir dahaki challenge'ımızı ben koyuyorum. Ters takladan böyle 360 atacağız yatağın üstüne trambolinden.
Şimdi challenge'ımızı göstersin.
Geçelim.
Oğlum orası koyarsa.
Böyle geleceğiz değil mi? En kötü şöyle gelme olsun. Daha kötü gelen E harfi alacak.
Aynen.
Bu kadar. Oldu. Şimdi Doruk atıyor. Bakalım.
Doruk Doruk.
Oldu. Çok iyi. Ah.
Sen
Ege!
Kaç eşim oldu.
Galiba çöpe Ege girecek.
oğlum bela çok çabuk gitti.
Ege eşi oldu. <laughs> Son bir harf kaldı. Gel.
Atamadım, ilk harfimi aldım.
Ama şu an trambolinle bok. Şu an bu bok yapabilirim.
<laughs> İlk harf E oldu. Şimdi ben atmayı deneyeceğim.
Atma atmayın.
Atma.
Tamam, kabul ediyoruz kanka bunu, kabul.
Kabul ediyoruz ama her şey. Bakın.
Evet arkadaşlar, şimdiki hareketimi ben koyuyorum.
Tamam. Şimdi herkes sıra sıra bunu girecek. Evet. İbo hareketimizi giriyor.
Biraz daha ağır olduğumdan dolayı biraz hile yapacağım yani. Şu tramboline basmayacağım, orası çökmüş.
Yere değiyor.
Biraz hile yapacağım kısaca.
Gir bu. Oldu. Şimdi ben gireyim. Evet arkadaşlar, şu an ne yapıyor kendime hiç güvenmiyorum nedense. 3, 2 ve Ben harfimi alayım. Abi ama atıyordum ya. Hadi gir.
Alma. Tamam. Oo.
O attı. Sıra kim? Dans başladı.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Ben gösteriyorum.
Allah Allah.
Giriyorsun yani kanka. Fazla gidiyorsunuz ama neyse. Oldu. Evet, Harun geliyor.
Harun Kurker. Harun öldü.
<laughs> Harfini al sen. Evet arkadaşlar, hareketimizi ben gösteriyorum. Hareketimiz öne doğru yan takla atacağız.
Ayağımı kırdım.
Şimdi zaten sizlere göstereceğim. Hareketimizi ben bir daha gösteriyorum. Fail oldu. Bir daha göstereyim şu an. Oldu. Harun. Olmadı. Oldu.
Oldu.
ETG geliyor. Eşek oldu. Harfini aldı.
Evet arkadaşlar, o zaman cezasını vermeyelim mi?
Vallahi.
Cezasını veriyoruz şimdi.
Çekil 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 çekil. Çekil.
Dur dur. Ege kıpırdama.
Lan bir kere daha atlamayın.
Çocuk öldü, nasıl kıpırdasın?
Evet arkadaşlar, video.
Cezasını verdik arkadaşlar. Hak ettiği şeyi buldu.
Ben bir Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi birkaç tane show yapalım size, takla falan gösterelim ki video kısa olmasın.
Oh my god.
Evet. Oo!
Çok rahatlar. Uhu. Ayak geldi lan, bir daha deneyeyim mi?
İstersen öyle.
Arkadan gel, arkadan gel. Güzel.